Bugün 18 Ekim Pazartesi. A1 Capital'den herkese günaydın. Bu sabahki işlemlerde Asya borsaları Çin ekonomisine ilişkin verilerle satıcılı seyirdeler. Çin'de gayri safi yurt içi hasıla beklentilerin altında kalarak %4.9 arttı. Sanayi üretimi de beklentileri karşılayamadı ve Eylül ayında yıllık bazda %3.1 arttı. Eurostoxx 50 hafif satıcılı, S&P 500 satıcılı seyirdeler. BIST 100 endeksi geçtiğimiz hafta Cuma %-0,15 kayıp ile 1409 seviyesinden kapattı. Seans içi olası geri çekilmelerde 1408 ilk ara destek yükselen trend seviyesi 1400 ana destek seviyeleri olarak takip edeceğiz. 1400 desteği aşağı yönde geçilmesi durumunda 200 günlük üstel ortalama 1394 destek seviyesine geri çekilme hareketi hızlanabilir. Endeks yeni günde alımların gerçekleşmesinde ise 50 günlük üstel ortalama 1414 direnç seviyesi üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda 1423 direnç seviyesi ilk ara hedef, 1428 ve 1444 ana dirençlerine hedef yönelim gerçekleşebilir. Veri gündemine baktığımızda yurt içinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Başkanlığında Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı gerçekleştirilecek. Toplantıda 2022 yılı bütçesi ve ekonomik gelişmeler görüşülecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından uluslararası yatırım pozisyonu verileri açıklanacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası öğleden sonra ise Ağustos ayına ilişkin konut fiyat endeksi verilerini duyuracak. Konut fiyatları Temmuz'da aylık %2,8, yıllık %31 artış göstermişti. Yurt dışına baktığımızda ABD'de Eylül ayı sanayi üretim verisi beklenecek. Sanayi üretimi bir önceki ay sanayi üretiminde aylık %0,4, yıllık %5,9 artış yaşanmıştı. Piyasalarda beklenti sanayi üretiminde %0,2 artış olacağı yönünde oluştu. ABD'nin diğer verisi ise konut piyasası endeksi ve sermaye hareketleri olacak. Konut piyasası endeksi için piyasa beklentisi 76 seviyesinde kalacağı yönünde. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Pozitif kalın. Herkese bol kazançlar.